Selam arkadaşlar. Çeyiz videomun ikinci partına hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Melike. Şimdi sizlere bir önceki videomda söylemiştim ikiye ayıracağım videomu. Bugün size e, geri kalan tekstil ürünlerimi göstereceğim. Yani e, bu şu anda benim bulabildiklerim diyeyim. Çünkü daha başka bir şey var mı bilmiyorum. Mesela havlularımı getirmedim. Onları göstermeye gerek olduğunu düşünmüyorum. O zaman şimdi ikinci part videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle nereden başlasam, nereden başlasam. Şimdi bu partta daha önce göstermediğim kalan ürünlerimi göstereceğim. Önce o zaman bornoz setimden başlayayım. Bornoz setimi ben e, Taç'tan almıştım. Hatta e, Bahçeşehir'de, pardon Bahçelievler'de A V M, A V M'nin adını unuttum. Oradan almıştım. Şu şekilde bir bornoz setim. Şimdi bunu büyük olduğu için de bu şekilde. Bayı beyaz tercih ettim. Bayanı mor tercih ettim. Mor da hiç sevmem ama e, bu şu indirimdeydi. O zaman indirimde görmüştüm. Aslında bunu almaya şeyim yoktu. Yani alma gibi bir düşüncem yoktu. Ama indirimde görünce almak istedim. Ama ne kadar aldın diye sorarsanız şu an gerçekten hiçbir şekilde hatırlamıyorum yani ne kadar aldığımı. İçinde iki adet bornoz var. iki tane havlu var. elliye doksan. Yine iki tane seksen beşe yüz elli havlu var. Yani bir tanesi muhtemelen banyo havlusu, bir tanesi el yüz havlusu. İki tane terlik var bay bayan olarak. Şu şekilde dediğim gibi içini açıp ayrıntılı göstereyim isterseniz. Bayanın rengi, tam rengi bu. Mor. Bu havlusu. Gördüğünüz üzere bu banyo havlusu muhtemelen. Büyük çünkü. Şöyle de bir deseni var. Aynı bornozun üzerindeki gibi. Bu şekilde bornozum. Bunları çok açmak istemiyorum. Gerçekten kutuya koymak sonra sıkıntı olabiliyor çünkü. Bu da terliği. Bu şekilde. Aynı şekilde erkek için olan da da var bu aynıları. Bu da böyle bornozun kuşağı.
Bunu arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli liraya aldım diye hatırlıyorum ama e, yanlış da yönlendirmiş olmayayım. Taç'tan aldım. Taç mağazası kapatılacaktı. Yine bir, yani orada kapanıyor yazıyordu. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Daha uygunları da vardı ama set olarak içerisinde sadece bornoz ve havlu olanı vardı mesela. Hani bunda hav-, iki tane havlu var mesela. Onlarda tek havlu vardı ve e, terliği yoktu mesela. Daha uygun olanları da vardı. Ben bunu tercih ettim. Zaten bornoz da yine e, sürekli kullanılan bir şey. Yani nasıl diyeyim, hani iki gün kullandığın at gibi bir şey değil. Yani uzun süreli olduğu için. Aynı şekilde şimdi e, misafir havlusu olarak ben BİM'e yine böyle e, havlu gelmişti. Banyo havlusu gelmişti. Ben bir erkek bir bayan olarak almak istedim aslında. Şu şekilde fiyatlarına dair bir bilgim yok. Hatırlamıyorum yani. Hiç, hiç hatırlamıyorum hem de. E, bunu hem bir erkek bir bayan olarak almak istemiştim. Yanına da saç havlusu olarak almak istemiştim. Ama bu havlular pek satılmadığı için burada iki tane havlu var. Baş havlusu olarak da yine aynı renklerde öyle ikişerli e, havlu almayı tercih ettim. Böyle koyayım hatta. Böyle inceleyin orada. <laughs> Evet, şimdi tekrardan e, havlularım bittiğine göre yine BİM'e gelen e, battaniye setlerinden bahsedeceğim. Battaniye setlerini zaten görmüşsünüzdür. E, ben yine bir tane tek kişilik galiba. Bir tane tek kişilik, pardon iki tane tek kişilik, bir tane çift kişilik olarak tercih ettim. Böyle de modelleri var. Ya bunlar T V battaniyesi. T V battaniyesi olduğu için al üstüne at gibi bir battaniye ve bunu normalde yine dediğim gibi biz eve de aldık. Evde de kullanıyoruz. Gerçekten e, serin günlerde çok kullanışlı şu şekilde. Yani iki üç tane modeli vardı sadece. Bunları en beğendiklerim bunlar oldu. Bunları da şöyle koyayım. Ve e, bunların fiyatları e, tek kişilikler yirmi iki lira gibi bir fiyattı. Çift kişiliklerde yirmi beş lira gibi bir fiyattı. Fiyatları da aşırı uygun. Gerçekten bayıldım yani. Hani e, böyle serin havalarda biz böyle örtmeyi çok seviyoruz. Hani hemen üstüne at, televizyon izlerken mesela üstüne at hemen. Bunlara bayılıyoruz. O yüzden almak istedik. Aynı şekilde şu şey şuradan gösterebileceğim polar battaniye de bunu aşırı şekilde bantlamışım. Bakar mısınız? Yani açmam şu anda imkansız. Şuradan şöyle yakından göstereyim.
E, Polar battaniye yine yüz bir ya da BİM'e gelmişti. Tam hatırlamıyorum. Bunu e, Çorlu'dan aldığımı hatırlıyorum ama hangisine geldiğini hatırlamıyorum. Bu da yine uygun bir fiyattı. Yani on beş lira gibi bir fiyattı yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı iyiydi fiyatları. O da böyle kalsın. Evet, şimdi size anneannemlerin hediyesi, çok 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 beğendiğim ve beğenerek evimde kullanacağım bir battaniye setinden bahsetmek istiyorum. Şu, şu şekilde açamadım. Yine açamadım. <laughs> Her videoda bir şey açamıyorum. Bakın şu şekilde. Desenleri böyle. E, bu polar battaniye. Yani bu görünüşü bu şekilde. Şimdi açmam biraz imkansız olacak. Yani dokusu nasıl göstersem size bilemedim şu anda. Bu e, etek kısımları oyalı. Yani oyalar var ve simler var. Bunun taşlı olanları da vardı. Ama ben o kadar abartı olsun istemedim. Şu şekilde yani özel günlerde çok güzel, yatağın üstünde çok güzel durabilecek bir ürün. Ve benim yatak odam zaten beyaz. Çok çok yakışacağını düşünüyorum. Yani şu anda kullanmak için sabırsızlanıyorum. Yine şuradan dokusunu göstermek isterim size ama yani bu şekilde böyle kapalı olduğu için açmam çok sıkıntı oluyor. Ama buradan gördüğünüz gibi <laughs> o kadar da büyük yani nereye çevirsem bilemedim. Buradan gördüğünüz gibi şurada içinde olan şeyleri de hatta sayayım. Size bakın burada yazıyor. E, dantelli battaniyesi yani şu oluyor. Pamuklu çarşafı içerisinde. E, yastıkları var iki adet ve dantel yastık var. Onlar da böyle e, süs olarak işte göstermelik yatağın üstünde durması için. Tabii ki bu günlük olarak kullanılmaz. Belki kullanan vardır ama ben o kadar süslü bir insan değilim maalesef. O yüzden bunu günlük kullanmam. Onu da şöyle koyayım. Ama hiçbir şekilde gözükmüyor ne oldu. O zaman böyle koyayım. Böyle görünüyor sanırım. Görünüyor mu? Böyle görünüyor. Bu şekilde kalsın o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi yine Aktüel'den aldığım birkaç adet, hatta bir videomda söyledim. Ben daha düz masa örtüsü aldım demiştim. Bu dertsiz masa örtüsü düz renklerde ve bakın şu şekilde duruyor. Bunu, ha, orada da varmış gerçi ama şu şekilde duruyor.
Ve yani çok hem sade hem şık olarak kullanılabiliyor. Hani normal günlerde de kullanabilirsin. Misafir geldiğinde de böyle hani çiçekli böcekli değil, şık görünümde. Hani böyle dersin masa örtüsü günlük kullanılmış gibi durmuyorlar gerçekten. Ben or BİM'de üç tane kalmıştı. üç adet kalmıştı renk olarak. Üçünden de aldım. Bu şekilde. Fiyatlarını yine hatırlamıyorum ama yirmi beş lira diye hatırlıyorum. Hani yanlış da yönlendirmek istemiyorum. BİM'e yüz bire sürekli geliyor. yüz bire gelenler genelde desenli oluyor. Ben desenli e, pek sevmediğim için bunları çok beğenmiştim düz oldukları için. Onu almayı tercih ettim. Çeyizlerim BİM A yüz bir, yani aktüel olarak şu anda bu kadardı ve aldığım battaniye setim, e, bornoz setim de bu şekildeydi. Şimdi yine annemin yaptığı birbirinden güzel el emeklerini göstermek istiyorum. Ama annem yaparken bunları yapıyor evet ama <laughs> ben bazen ne için yani aç, elime aldığım size göstermek istediğim şeyin ne olduğunu anlayamıyorum. O yüzden biraz sıkıntı olabiliyor. Bu mesela, bakın bu mesela şöyle bir şey ama ne olduğuna dair bir fikrim yok. Yani masa örtüsü mü acaba? Yani bir şey seti ama yok, bu runner, evet evet runner buldum. <laughs> Bakın runner. Bunları annem yaptı. Dediğim gibi daha önce bir tane daha videomda söylemiştim. Damat bohçası videomda Hakan'a yaptığı e, seccadede. Bunların hepsini şu oyaları bulabilmek için, bu renkleri bulabilmek için gezmediğimiz çarşı, gitmediğimiz dantelci ve kumaşçı kalmadı gerçekten. Bunlar bakın peçetelik. Bunlar masa seti. Şimdi buldum. <laughs> Biraz geç idrak etti ama yapacak bir şey yok. Bunlar masa seti. Bakın burada e, bu çatal bıçak koymak için kesesi. Sofra seti. Artık ne deniyor ismini bilmiyorum. on iki kişilik sofra seti. Burada bu şekilde yine aynı şekilde burada şeyler duruyor. Bunlar da suplaları. Çok şık. Yani ben normal bunları günlük kullanmam zaten. Biri geldiğinde ancak kullanırım. Bu şekilde yine. Bunların hepsi annemin el emeği. Yine size bir masa örtüsü göstereceğim. Gerçekten çok güzel. Bakın.
Bu yapılanları annem e, kursa gitmişti. Kamerayı salladım, özür dilerim. Annem kursa gitmişti. Kursta, e, kursta yapmışlardı. Ve gerçekten en çok beğenilen anneminkiler oldu. Hatta daha önce yine damat <laughs> bohçası videomda söylemiştim. Bunları e, sergiye almak istediler. Ben de korktum yani kaybolacaklar diye. Götürdüm ama hiç istemeyerek götürdüm yani açıkçası. Bu da runner'ı bu setin. Bakın bunların hepsi hazır değil asla. Annemin el emeği. Annem yaptı hepsini. Şuradan yakından göstereyim. Bu simli. Şöyle parlıyor. Hatta ışığa doğru tuttum. Hepsi birbirinden güzel. Bunlar yine suplaları. Bunlar yine on iki kişilik. Tabii ben misafir geldiğinde bunları kullanırım. Ve annemin yaptırdığı yine pike seti. Bakın şu şekilde. Bunları, bunları hep annem yaptı. Pike seti. Bu da yatağın üstüne e, özel günlerde falan serilir diye düşünüyorum. Çünkü yine ben normal günlük olarak kullanmam. Zaten e, pembe de çok tercih ettiğim bir renk değil ama sanırım annemlerin, annemin oyaları pembeymiş. Yani şunlar önceden varmış galiba. Artık anneannemden mi kaldı, anneannem mi verdi bilmiyorum. Onlar önceden varmış sanırım. On, o yüzden onları bu renge uydurmak için pembe yaptı. Bunların hepsini de yine annem yaptı. Bunun aynı şekilde örtüsü, çarşafı, yastık kılıfları var. Annemin el emekleri bunlardı. Yine gördüğünüz gibi zaten hani bunların hazır olduğunu, pardon bunların el yapımı olduğunu söylemesem el yapımı olduğunu anlayacak insan yoktur yani gerçekten. Çünkü kendi hocaları bile, oradaki kendi hocaları bile, bunları yaptıran hocaların arkadaşları anlamadı yani, bunları satın sandılar. Şimdi yine size runner'ları göstereceğim ama bunları hepsini tek tek göstermeyeceğim. Yani model olarak göstereceğim. Bakın bu da şu şekilde. Masa üstünde şöyle incili. Bunlar da yine eski bir bir şeyden, yani neyden olduğunu hatırlamıyorum. Eski bir şeyden e, olan işlemeler. Bu işlemelerin üst, yani bu işlemelere uydurmak için böyle bir şey yaptı ama gerçekten ben buna bayıldım. Yani şu işlemelerle herhangi bir çarşaf olsa, yorgan olsa, yastık olsa beğenmem mesela. Ama bunun böyle hem modern duruşuna hem şık duruşuna bayıldım. Bunun, bu yine set, runner set, işte runner setleri. Aynı şekilde bunlar da var.
Bu lazer kesim olan kısım. Bunlar da yine aynı şekilde şunlar üst üzerlerine yapıştırılıyor bildiğim kadarıyla. Modelleri falan kendimiz seçtik. Bakar mısınız? Bunun bir benzeri modeli pembe olarak var. Bunu pembeyi ben seçtim. Yani modelini ben seçmiştim. Annem pembe yapmış. Şunun şu şekilde. Yine lazer kesim bir ürün. Geçen sene full bunlarla uğraştık. Yani geçen sene annem kursa giderken hep bütün gün bunları bitirmek için uğraştı. <laughs> Çünkü kurs bitene kadar işte bitirmesi gerekiyordu. Bir de sonrasında da hani model desem kumaş bulmak isterse arkadaşlarından falan soruyordu nereden alınacağını. O yüzden. Arkadaşlar bu ev tekstili ürünlerim şu anda bu kadardı. Yani bulduklarım bu kadardı. Eğer daha var mı bilmiyorum. Yani aşağıda kutuların içinde yani o kadar çoklar ki. Mesela ben geçen videomda e, size dondurma kapları göstermiştim. Dondurma kupları göstermiştim. Ve ben dondurma kupu aldığımı hatırlamıyorum daha öncesinde. Bir ilk gösterdiğim, ilk çeyiz videomda gösterdiğim kupların altını beğenmediğimi söylemiştim. Böyle bombeliydi altı. Ondan sonra yine BİM'e geldiğinde düzdü bu sefer. Düz olanı da aldım. Çünkü diğerini çok beğenmedim diye. Hadi ama kalsın dedim. Daha sonra onları aşağı indirdiğimde kutuları içerisinde bir tane kutu açık kalmıştı. Onu kapatayım dedim. Yani bantlayayım falan kenara koyayım dedim. Aç, bir açtım ki içerisinde onun da dondurma kupları var. Daha önceden de almışım ve yine set yapmışım. Zil bastım. Yani o şekilde arkadaşlar. Şu an kutularımın içinde ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bana da sürpriz olacak açtığım zaman. Ama eğer dediğim gibi böyle ev karantinaları, yasaklar devam ederse onları da açmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten canım sıkılıyor. Yani evde yapacak bir şey de bulamıyorum. En azından çeyizlerimi hem hatırlamış olurum neler aldım hem de size göstermiş olurum. Bu şekildeydi. Ve son videomda e, <laughs> göstermek istediğim bir şey vardı. Gösterememiştim. Kağıdımı son videomda nikahımı aldık videosuydu. Son videom dediğim bundan önce de bir video paylaşmış olacağım. Son videom olmayacak. E, nikah tarihimizi aldık videosunda da size göstermek istediğim kağıt vardı ve ben onu unutmuştum. Unuttuğumu sanıyordum ama o da çantamın içindeymiş. İlk gittiğimizde nikah dairesinde bize gerekli belgeleri şöyle vermişlerdi. O da onu yine bu nikah kağıdının üzerine yazmışlardı. O yüzden ben de bu kağıdı gösterirken videoda o sanmıştım. Ama aslında bu kağıtmış.
Bunu gösteremedim. İçimde kalmıştı. Bu <laughs> videoyla bir alakası yok ama göstermek istedim. Yine bu şekilde. Yani o kadar e, yıl olunca ve o kadar bir şeyler için çabalayınca gerçekten insan bir süre böyle inanamıyor. Yani gerçekten nikah tarihi aldık mı? Evleneceğiz mi? Gerçekten yakınlıyor mu tarih? İnanamıyor. <laughs> Yani oldu, oluyor. İnşallah daha da güzel olur. İnşallah bu süreci de atlatırız. Düğünümüz de çok güzel olur. Ve inşallah aynı benim durumumda olanların düğünleri de istedikleri gibi olur. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.